Sorum şu.
Buyurun.
İETT biletlerine zam geldi. 9.90'dan 15 lira oldu.
Yani neye zam gelmedi ki, sağ olsun reis bizi mahvetti.
Aa, dur bir dakika, ben sana yorumu söyleyeyim. İETT'nin başında kim var? Ekrem İmamoğlu.
Fark eden hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Onu ona bağlamayalım. Oradan emir gelir, o uygular.
Ekrem uygular.
Ekrem uygular. Şimdi yani her şey bitti, bir İETT'deki şey mi kaldı? Yani her şey bizim ülkemizde düzgün. Bir tek İETT mi sorunu?
Ya yakıt zammından dolayı yapmış olabilir mi Ekrem İmamoğlu?
Yani
Bir şey soracağım. İETT kullanıyor musunuz?
kullanıyorum.
Günde git gel. 15-15 30 lira.
Evet.
Ayda kaç gün işe gidiyorsunuz?
Yani ay, bir pazar günüm var işte.
Pazar günüm var. 24 gün. 20 de 26 gün. 6 kere 3 180 780 lira.
Gene de Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyorum.
Niçin?
Şöyle söyleyeyim, en azından hiç değilse bir İETT zamı gördük. Peki geri kalan markete giremiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Biz o durumda ne yapalım?
Bunları dış güçler yapıyor diyorlar.
Hadi canım.
Senin haberin yok galiba.
Ha, o koltukta herhalde biz o zaman oylarımızı seçim döneminde şeye verdik, dış güçlere mi verdik?
Güzel olan ne varsa AK Parti hükümeti yapar. Kötü olan ne varsa dış güçler yapar.
Anladım.
Bunu bilin bak.
Tabii tabii tabii.
Bunları güzelce ezberleyin.
Şey merak ediyorum. Bu dış güçler nasıl bir şey ki Türkiye'ye gelip istediği şeyi yapabiliyorlar?
Dış güçlerin böyle ağzı var, kulakları var.
Bir şey yap.
Bizim iç güçler ne yapıyor bu arada?
Ejderha gibi bir şey.
Bizim iç güçler nerede bu arada? Hadi bir tane de göstersinler ki şu dış güçleri biz yakaladık. Türkiye şu kötülüğü yapıyorlar diye yakaladık desin, göstersinler o zaman. Kimmiş bu dış güçler?
Efendim bir sorumuz var. İETT biletlerine zam geldi. 9.90'dan 15 lira oldu.
Olur. Bu ekonomik koşullarda olacak. Ne olacak başka?
Suç kimin?
Hükümetin kim olacak?
Ekrem'in diyecekler şimdi.
Hükümetin benim değil ya.
Videonun altına gelecek yorumları söyleyeyim mi ben sana? Seçtiğiniz Ekrem'i aha zam yaptı diyecekler.
Ekrem'in üstünde kim var? Hükümet var.
Ekrem İmamoğlu bu zammı neden yapmış olabilir?
Petrol o kadar şey geldi, zam geldi. Ne yapacak başkan?
Ama fışkırdı çıktı Gabar'da petrol.
Yalan. <laughs> AKP her seçimde böyle şakalar yapıyor.
Çıktı.
<laughs> İnanmayın.
Petrol çıkmadı mı?
Yok be, ne petrolü?
Lozan bitti.
Bak petrol çıksa bile bize vermezler. Bize yine böyle pahalı satarlar.
Öyle mi diyorsun?
Çıksa dahi bu yine olacak zaten. Ama dedim ya, AKP her seçimde böyle şakalar yapıyor. Yok uçak çıkıyor, yok petrol çıkıyor, yok doğalgaz çıkıyor, yok bedava.
Doğalgaz çıkıyor.
Dedim ya işte şaka. İnanmayın.
Size kötü bir haberimiz var. İETT biletlerine zam geldi.
Aa,
Ya ya. Ne güzel geziyordun, dolaşıyordun, bak kötü haberi aldın.
Aa, şimdi kötü haberi aldım işte.
Bir genç olarak ekonomik durumun nasıl?
Yani idare ediyoruz işte.
İdare ediyorsun.
Aynen.
Mutlu musun ülkede?
Yani mutluyum.
Mutlusun.
Mutluyum.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Kaç para maaş alıyorsun?
Asgari ücret.
Asgari ücret sana yeterli mi?
Yeterli.
Ailenle yaşıyorsun.
Evet.
Kira yok.
Var.
Kiraya yardımcı oluyorsun.
Evet. Ben gayet mutluyum ama.
Öyle mi?
Evet, hem çalışıyorum hem okuyorum. Ben gayet memnunum hayattan.
Ülke ekonomisinden mutlu musun?
Evet.
Tebrik ediyorum. Olmayanlar da var. Sizi yayınlayacağım. Nereden geliyorsunuz?
İşten geliyorum.
İşe İETT ile mi gittiniz?
Evet.
İETT biletine 9.90'dan 15 lira oldu.
Ne diyelim?
Neden zam geliyor?
Neden zam geliyor? Üçkağıtçı uyanık insanların karnı doymadığı için. Onların, evet, belediye mi getirdi?
Zammı belediye getirdi. Evet.
Yani zaten araçlarda her şeyde çok sıkıntı var. Sıkıntı yaşıyoruz. Ben Ataşehir'e gidiyorum. 19 Eylül 19 EK.
Evet.
Araç sıkıntısı yani olduğu kadarıyla fazla.
Araçlar dolu diyorsunuz.
Evet, araçlar dolu. Tasarruf yapmak için hem işçisinden hem otobüsten tasarruf yapmak için sıkıntı yaşıyoruz.
Soruyorum.
Ve bir sürü insanlar tıkış tıkış üst üste bu şekil, yani o kadar insan hayatı ucuz bir şekilde gidip geliyoruz.
Bunu yayınlayacağım.
Yayınlayın.
Sorum şu. Türk kadını mutfakta mutlu mu?
Değil kesinlikle.
Ne demek mutlu değil?
Yani mutlu muyuz? <laughs> Mutfakta mutlu muyuz?
Akşama ne yaptın?
Ya, ekonomi almış başını gidiyor. Nasıl mutlu olabiliriz?
Nereye gidiyor ekonomi?
Ekonomi nereye gidiyor? Uzaya gidiyor galiba. Dördüncü köprüyü kuracakmışız bu gidişle.
Ey CHP, uzaya çift şeritli yol yapacağız demişler.
Evet, dördüncü çift Mars'a gidecekmişiz.
Siz o yoldan geçtiniz mi?
Ya şuradan şuraya gidemiyoruz. Uzaya nereden gideceğiz? Yakında bizi Ay'a da çıkaracaklar. Her yere çıkaracaklar.
Mutfakta daha önce yapıyordum ama artık o yemeği yapamıyorum dediğiniz ne var?
Yani o hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Almış yani ben kendim önemli değilim. Yani biz iki kişiyiz. Bir ailede 8 kişinin 10 kişinin olduğunu düşünün. Bir ekmeğin yanılmıyorsam evet.
7 lira, bazı yerlerde 10 lira.
Yani bir aile sadece öğlen yemeğini yemesi için 100 lira para harcıyor.
Yemesin öğlen yemeği.
Sadece kuru ekmek 100 lira. Yani bunun öğleni var, akşam 300 lira kuru ekmeğe gidiyor. Yani 8 kişilik bir aile için.
Evet.
Yani biz iki kişiyiz ama 8 kişilik bir aile için doyması için 300 liraya yakın bir para harcaması gerekiyor. Ve bunun yanında zaten etini yiyemeyecek, sebzesini yiyemeyecek, meyvesini yiyemeyecek. Yani biliyorsunuz.